Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci oyundayız arkadaşlar. İkinci oyunun ön incelemesini sizlerle birlikte yapmıştık ve oyunun bu tarafına kadar gelmiştik. Şimdi devamını çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi biz buraya geldiğimizde şurada tavanda yürüyen bir tane psikopat bizi öldürmüştü. Orada bir tane psikopat dolanıyor galiba. Şimdi şöyle bir olay var. Mavi oklar bizi doğru yere gösteriyor. Ama pembe okların tam tersi yönlerine gitmemiz gerekiyormuş. O zaman başlayalım. Let's go. Aksiyon başladı. Let's go. Bakın geliyor. Bu yaratık bize sıkıntı çıkaracak. Bu sıkıntıyı yaşamamak adına şimdi tam tersi. Tam tersi. Whee! Buradan lan buradan. Ve şimdi go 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 go. Ah! Geç kaldım. Geç kaldım. Abi ben bu drone'u götüreceğim diye 50 defa öleceğim ya. Tamam drone'cum, sen orada kal, tamam mı? Ben hemen geliyorum, tamam mı? Biraz hızlı olacağız arkadaşlar. Burada hız önemli. En küçük hatalar bizi ölümümüze neden olacak. Tepede tırmanan, tepede tavandan yürüyerek bize doğru gelen bir psikopat, örümcek deniyor herhalde buna. Buna yakalanmadan biz oyunu bitirmemiz gerekiyor. Kazasız belasız. Şimdi key kartı alıyorum ve aksiyon başlıyor. Haydi bakalım. Let's go party. Ben hiç yukarı falan da bakmayacağım. Direkt yukarı abi, direkt go. Go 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 go. Go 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 go. Dön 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 dön. Go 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 go. Bence yaptım bu sefer. Hui. Ne oldu lan? Ah, ne oldu lan? Ah bak gidiyor. Ne oldu? Ne oldu? Gitti mi? Gitti galiba. Hayır. Tamam. Buraya gel geri. Şimdi key kartımızı bulduk. Bunu buraya getirmek bir avantaj sağlayacak mı bilmiyorum ama. Bu arada aldığımız kart da beyaz kart değilmiş. Mavi kartmış. Blue kartı bulduk arkadaşlar. Hui! Evet. Burada bir tane sayfa var. Eğer bunu okuyorsan yeterince hızlı şey yazıyordu orada. Eğer bunu okuyorsan birazdan kafana bir şey yiyeceksin tarzı bir şey yazıyordu. Tam onu okuyordum.
Three birds with one stone.
Kafamıza vurdular.
I get all of your key cards, I get the perfect specimen, And I don't have to deal with that thing down there.
3 kuş ve bir taş. Oğlum bu konuşan eleman bizi
And it's all thanks to you.
yönlendiren eleman değil miydi lan?
Oh, come on. I didn't hit you that hard.
Aa, galiba o.
Or maybe I did. Either way, it's best you take a nap while I prepare for our little surgery.
Sanırsam yani, emin de değilim. Banban arkadaşlar bu. Kırmızılı Banban. Banban banban. Banban banban. Banban banban. Bizim kafamıza vurdu. Sağ olsun. Şimdi bizi ameliyathane tarzı bir yere götürecekmiş. Öyle dedi. Ameliyathaneye hazırmışız. Bir şeyler dedi de. Aa vallahi öyle bir yerdeyiz şu anda. Aynen. Wow. Selamun aleyküm. Drone'umuz nasıl geldi peki? Biri bana bunu açıklayabilir. Bu drone'un şarjı da bitmiyor ya. Bataryası bayağı mük. Your key cards. Aa, tüm key kartlarımız alınmış. Vay. İlk önce şurayı açmakla başlayalım abi benim. Efendim. Aç abi şurayı. Hop. Bastık. Ne oldu? Aa. Aa, bu ne? Çarpı. Şuraya git bakalım. Oraya gidebiliyor mu? Aa, oraya giremiyor. Cam var. Ben bu camı nasıl kırdıracağım? Ne oluyor lan? Hocam cam. Buradan aşağı iniliyor. Atlamayayım değil mi? <laughs> Bu cam kırılmıyor hocam. Camı kıramıyoruz. Eskiden bu cam kırılıyordu ya. Değişmiş. Şimdi amacımız ne? Hop. Ha, bu şekildeymiş cam kırma. Çarpı ona yarıyormuş. Mük. Ne oldu? Işık yandı. Ne, bura kapalı hocam. Ha. Açılmıyor. Açılmıyor. Bura mı? Bura da açılmıyor. Nereye gideceğiz? Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Gel bakayım buraya. Ha, key card var. Bunu görmedim. Açalım abi. Ne oldu? Bu bizi ne açtı? Kartı okuttum. Buradan mı aşağı?
Buradan aşağı değilmiş. Denemeyin böyle şey. Drone'un içinden mi geçecek o? Ha, drone'un içinden geçti bu. Evet. Geldi. Merhaba. Aa, bu asansör şey, ilk oyundaki asansörün aynısı. Bizim düştüğümüz asansör. Evet, buradayız. Let's go. Nereye gideceksek artık. Yukarı galiba. Droncuk sen de yukarı gitmeye başla. Abi çok yavaş çıkıyor ama bu asansör değil ki. Bu çıkana kadar. Ne oluyor lan? Drone kafayı yedi. Neyse. Sonradan geri getiririz. Geri getirme tuşu varmış. Butonu varmış. Merhaba. Burası neresi? Ne kadar güzel. Tatlış bir yer. Bak drone ışınlandı. Bu özelliği yeni fark ettim bu arada. Evet. Aa. Yaş ölü mü lan bu? Ölü. Aa, top var. Ölü ölü. Ölü bunlar. Merhaba. Ne haber? Ne olmuş burada? Ölü mü bu? Aa, gözünü çıkarmışlar. Burada katliam yaşanmış ha. Burada bir şeyler olmuş ama. Hayırlısı. Pembe kapı var. Orası açılmıyor sanırsam. Bu ne? Machine. Bir sıvı gerektiriyormuş bu makine. Aa, bununla mı alacağız? Ha, evet. Sıvıları bununla alacağız. Aa, burada bir tane arkadaş var. Ha, sıvıları bunlardan alıyoruz. Bir dakika. Aa, evet. Tamam, bir sürü ceset vardı etrafta. Dur. Nerede abi? Bir bundan alayım bir. Okey. Tamam. Aa. Zaten burada gösteriyormuş. Okey. Sarıdan aldık. Pembeden aldık. Yeşil arkadaş var şurada. Bir tane turuncu arkadaşımız var. Onlardan ala ala gidelim o zaman. Bu oyunun bulmacaları beni benden alıyor valla. Bu arada bu tarz serilerin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdaki like butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Bu ne? Aa, burada bir şey var. Ben oraya gitmeyeceğim. Şurada bir ceset daha vardı. Onu bir halledeyim de. Ödüm koptu çünkü bir an.
Şundan da aldık abi. Şuraya bir okutalım. Ne kadar dolduracağız acaba? Bu da doldu. Aa, yanındaki kapı açılacak hepsini doldurduktan sonra. Burada kahverengi var. Evet. Okey. Hepsi ölmüş ya. Aga be. Neredeyse birçok şey aldık ama bu tarafa gitmedik. Ama bu tarafta şöyle bir koca bir gözlü bir yaratık var. Bu yaratık beni zaten yazmışlar. Bu taraftan gitmeyin diye de. Oh! Abi şaka mı bu? Bundan mı alıyor? Bundan almıyormuşuz. Hayır. Evet, sanırsam arkadaşlar biz bir yanlış bir hata yapıyormuşuz. Biz bu yaratığın dikkatini dağıtma... Okey, tamam, bak dikkatini gerçekten dağıtacağız. Ama sonrasında şu kapıya gideceğimi düşünüyordum ama o kapıya gitmeyecekmişiz. Bu elemandan da sıvı alacakmışız. Yani her türlü ondan da sıvı alacağız. Evet, şimdi tüm şeyleri aldık gibi arkadaşlar. Yani şimdi bir bakalım. Olacak mı? Ha, şuradakini unutmuşuz bu arada. Tamam, bunu da aldık. Okey. Şimdi hepsini buraya tekrardan yapalım. Daha demin bir hata yapmışız. Bir tane unutmuşuz. Şimdi bunu hemen bir fullleyelim. Bence bu sefer oldu diye düşünüyorum. Evet, oldu değil mi? Aynen oldu. Ver abi, ne veriyorsun? Abine roket. Güzel. Bu roketle ne yapacağız? Hadi bakalım. Gelelim fasulyenin yararlarına. Acaba oradaki canavarı mı patlatacağız? Olabilir. Mümkünatı var. Göreceğiz. Bir şey atılmıyor gibi ya. Allah Allah. Burada kullanmam. Yo. Burada daha farklı bir şey yapacağız. Acaba ne? Bu hava fişeği nasıl, nerede kullanabiliriz? Bunu bulmamız lazım. Burada zaten bir şey yok. Burada başka bir şey yapamıyoruz. Aha. Okey. Ateş. Bye bye. Bye bye çirkin yaratık. Ne verdi bize? Şapka verdi. Ne kadar güzel. Bu ne oğlum? Ne şapkası bu? Neyse. Şuna bir açalım. Helikopter şapkası aldık arkadaşlar. Niye böyle bir şey var bilmiyorum. Bunu açtık. Key kartımızı aldık. Pembe key kartımızı aldık. Şimdi kapımıza gidiyoruz. Let's go. Okay. Bu da tamamlandı diyebiliriz. Şimdi bunu açalım. Kapıyı. Let's go. Aç kapıyı Veysel Efendi. Let's go. Aa, direkt buraya bağlandı. Ne alaka? Aha. Kapı açılmış. İşte beklediğim an.
<sighs> Neyse. Hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Olabilir böyle hatalar. Olabilir, böyle yaşanabiliyor. Sıkıntı yok. Çok fazla şey yapmamak lazım. Çok fazla düşünmemek lazım. Neyse, Allah razı olsun buradan başlattı. Şunu bir... Buraya gel. Ne olur. Teşekkür ederim. Tekrar düz. Okey. Hoppa. Tamam. Bu sefer oldu. Şükürler olsun. Şimdi bu açılan kapımıza bakalım. Burada ne var? Aha. Modifiye yeri. Ha, böyle klasik look falan bilmem ne. Ekleyebiliyoruz ama ne işimize yarar bilmiyorum. Ha bakın böyle kaldı. Ne oldu bilmiyorum. Şimdi gelelim fasulyenin yararlarına. Burada ne yapacağız? Bir tane Case Update Report adlı bir sayfa bulduk. Burada kocaman buton varmış. Şimdi gördüm. Bu arada aldığımız şapkayı gördünüz. Şapkayı şu anda drone'a geçirdik. Sıra sıra bu butonlara basacağız galiba. Bu bir. İki bu. Gel kanka. Şöyle hızlı. Abi bunun süresi var mı acaba? <clears throat> Süresi olabilir. Umarım yoktur. Ya abi ne yapıyorsun? Evet, bizim drone kafayı yedi. Süresi varsa da birazcık gecikti. Gel abim buraya. Tamam, bir de buna. Tamam. Oldu şu anda. Aç kapıyı. Ha. Şimdi oldu. Okey. Oğlum bu ne? Bu nasıl bir oda? Aa. Odaya bak. Şu an var ya gözüm cici. O kadar büyük bir yer ki. Burayı açamıyorum. Şu an başım falan döndü. Öyle bir yapmışlar ki şu koridoru. Bu ne? Ha, burada şimdi bir savaş var. Böyle olduğumuzda go, böyle olduğumuzda stop. Okey. Zaten açılmıyor. Drone'u çağırıyor. Oha, drone'a ne yaptın oğlum?
Bu bir. Boss var abi. Boss, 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 boss. Boss savaşı var. Aha.
Quick, in here!
You here. Oh! Abi bu ne? Bunlar ne? Geliyorum, geliyorum. Tamam, kurtulduk. Gitti mi? Ah vallahi gitti. Merhaba. Sen dost musun?
Everyone, I want you all to welcome our newest student.
Dost bize.
You're late to class. I'll let it slide this time since it's your first day, but be late again and I'll rip you to pieces.
Evet, birazcık geç kalmışız. Kusura bakma.
You're a new and unpopular student, so you will have to sit with the unpopular table in the middle.
Ha, abi burada şey yaptıracak istemiyorum ama.
Now sit so we can begin.
Hadi başlayalım. Benim drone yok.
Sit.
Otur diyor. Oturayım kanka.
Where do you think you're going?
Tamam dur lan, dur dur dur, tamam oturacağım dedim, dur. Özür dilerim. Oturamadım. Oturmuyor, oturmuyor kanka, oturmuyor. Kanka o. Kanka oturmuyor kanka, oturmuyor. Bozuk bozuk. Oturmuyor kanka ya. Ya otursa tamam derim, oturmuyor. Başaramadık. Gene öldük. Gene öldük gene. Başaramadık. Evet şimdi
Now sit so we can begin.
tamam oturdum, hadi başlayalım. Ne yapacaksak yapalım hadi.
Okay, class, so the first lesson of the day is math.
Aa bu buraya geldi lan.
Over the course of the semester, you will learn how to annihilate others, how to safely extract the human brain for eating, and...
Smart Kid, real smart kid.
Oh, wait, I made a mistake.
Bayağı akıllı çocuk.
I think that's lesson 4 of the day.
Akıllı çocuk.
<laughs> For math.
Dramatik <laughs> çocuk.
Over the course of the semester, you will learn to add, subtract, divide, multiply, and so much more.
Drone ne yapıyor?
I am so excited! Before we start, let's revise some of the basics. What is 6874123612 plus 981939912?
Okey. Abi şaka mısın sen? 6 milyon bilmem ne artı bilmem ne. Abi sen şaka mısın?
And remember, wrong answers will be very harshly punished. <laughs>
Aa. Abi sen ne?
Frog. Wrong!
Frog.
Buraya otur.
Where do you think you're going?
Lan dur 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 oturacağım. Ben really smart kids seçiyorum. Oha, bildi lan.
7856063524.
Helal lan sana.
Correct!
Helal lan sana.
You kids are really paying attention today.
Evet.
Next question, and one that I wrote myself.
Okey.
What is 2 plus 2?
Yani.
Frog.
Aa, yanlış.
Wrong!
Bir de doğru cevaplıyoruz ya.
7856063524.
Doğru mu lan ya?
Correct!
Harbiden.
You kids are really paying attention today.
Uydurma mı yoksa?
Next question, and one that I wrote myself.
Uydurma da olabilir.
What is 2 plus 2? 4.
Evet.
Correct!
4. Nice.
Wow, I thought everyone would get it wrong.
Hadi bakalım.
All right, last question before your lunch break.
Aha. Aradan sonra.
What is misery plus disappointment?
Dramatik.
My life. Correct!
<laughs> Benim hayatım.
Unfortunately, that's all the time we have for math for the day.
Ha?
Go to your lunch break, and then we'll start the next lesson when you come back.
Tamam, ara verdik. Ara verdik. Allah. Ne oluyor oğlum? Aa, lunch break. Aradayız. Para var. You can trade gun for... Aa, şey almamızı istiyor. Bu. Ha, trade yapmamız lazım. Bir dakika. Oğlum manyaklara bak. Bundan para istiyor. Onlardan almamız lazım. Parayı alamıyoruz mu kanka? Yok, şunlardan alacağız ilk önce. Yok, hepsini topladık mı biz şu an? Hepsini topladım herhalde. Alamıyor muyum hala? Nasıl popüler olamadık mı ya? Ha. Şimdi bence oldu. Eyvallah. Şimdi bunlardan hangisi para istiyordu? Ha, şu. Bunlar arkadaşlarına verdi. Bunlar arkadaşlarına geri koyduk. Bunlar kapıyı açtı. Artık biz de bir havalı çocuk olduk. Hihi.
Attention everyone, this announcement concludes your lunch break.
Zil çaldı.
Please return to your classes.
Zil çaldı. Hadi go.
Also, teachers, please keep in mind that we're on the lookout for a very, very naughty student, believed to be accompanied by a drone.
Zil çaldı. Okey.
If you catch them, call Principal Banban's office immediately.
Eğer drone'u eğer yakalarsanız müdürü arayın dedi.
Hey, you didn't see the person they're talking about, did you? Oh, what am I saying? You're one of the cool kids.
Oo.
Of course you don't talk to ugly, unpopular kids like them.
Evet. Aa, artık buraya oturacağız. Okey.
Take a seat with the cool kids where you belong.
Aha, bu sefer buraya oturduk. Allah.
Okay, kids, the next lesson is science.
Science. Hadi bilim.
Like we did for math, and since this is the first science lesson of the semester, it will only be a review lesson.
Bu biraz sıkıntılı olacak.
But first, let me introduce you to our classroom rules. No eating, no talking, no breathing, no moving, no asking questions, and no washroom breaks.
Classroom rules. O zaman bu şey class clown abi.
Remember, I will have to punish you very, very harshly if you break any of those rules.
Yo. Yanlış mı anladım ben?
Back to the review. Let's start with something easy. How hot is the sun?
Ha.
Stinger Flynn. Wrong!
Aa! <sighs>
Back to the review. Let's start with something easy. How hot is the sun? I'm so funny!
Aa, bu da yanlış ki.
Wrong!
<laughs> Yanlış ki. Yani çok load kit desek. Şunu seç. Hayır. Popular kitmiş.
Wrong!
Abi çok saçma. Çok saçma. Kanka popular kit.
Nothing's as hot as me.
Hiçbir şey benim kadar sıcak olamaz. Cevabı aldık. Ne kadar güzel.
I'll allow it, but only because it made me laugh and because you're a cool kid.
Kabul edecekmiş. Tamam, kabul etmiş. Hadi bakalım.
I can tell by your very cool glasses. Next question. How many hearts does an octopus have?
Ahtapotların kaç tane kalbi vardır? Sea Life bilir bunu.
Stinger Flynn.
Singflin.
Correct!
Correct.
That's half right, since Stinger Flynn is close to an octopus, he's a jellyfish.
Şimdi sıra nerede?
But I'll allow it, since you're a cool kid. Normal octopuses have 3 hearts.
Okey.
We humans have 1. And Stinger Flynn has, I'm not sure actually, but let's move on.
Şu anda bize yine bilgi veriyor ahtapotlarla alakalı.
Next question. We have 5 senses.
5 duyu organları.
Sight, smell, taste, touch, and...
İşte şeyle. Aa tamam lan, load kit bu. Çığlık atacak. Okey.
Correct!
Doğru. Bunu da bildik.
Oh, you just made me use my 5th sense.
Gerisi kolay.
<laughs> Close enough. I'll allow it. Unfortunately, that's all the time we have for science for today.
Dur onu sal da gideyim buradan ya.
Go on to your second break, and then we'll start the next lesson when it's over.
Abi bir daha mı? Hayda. Sen bundan para istiyorsun ne? Bunlar ne parayı? Bunlar parayı ne yapıyor burada? Koruyorlar parayı. Ne kadar garip.
Okey. Aha. Ha, bu sefer bu mu olduk? Mükemmel. Din, din, din.
Attention everyone, this announcement concludes your second break.
Yeni sıra. Hadi bakalım.
Oh wow, 3 new kids in one day?
Şimdi bunlarla takılacağız.
One unpopular kid? Yuck. One cool kid and one mean kid.
Hadi bakalım başlayalım.
Welcome! Sit on the table to your left where you belong so we can begin.
Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Okay, kids, the next lesson is health and kindness.
Hadi bakalım. Gönder.
Just like we did for math and science, it will only be a review lesson.
Gönder.
Let's start with some common knowledge to freshen your stupid brains.
Şunu geçeyim Allah aşkına. Çok şu an beynim yanıyor.
I will beat you to death.
Doğru mu lan?
Correct!
Aa, doğruymuş.
That is a perfect example. Good job.
Güzel soru. Güzel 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 güzel.
Assuming it wasn't directed at me, of course.
Şimdi sıradaki gönder abi.
Now, this time, can anyone give me an example of a kind person?
Aa. Pain giver.
I will give you immense pain. Correct! Exactly! Giving others things without expecting anything in return is exactly what kindness is. This class is going to be great!
Ne oluyor lan?
I can feel it! Wait, what was that?
O ses neydi?
I wonder if it's a new student. Nobody move while I check it out.
Aa, ben kontrol, yeni bir çocuk geldi herhalde. Onu kontrol ederken siz burada kalın dedi. Kim geldi ki acaba? Ya oğlum biz şu kapıyı çalalım gidelim hadi. Escape. Hadi abi. Aç şurayı aç. Go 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 go. Go go.
No! Not again!
Go go, gidiyoruz buradan.
I actually tried to be a good teacher this time.
Ben gittim ki. Değil mi? Aa. Bu ne? Aa. Bunları buraya getirmem gerek. Gelin lan buraya. Gelin buraya. Gelin buraya keratalar. Aa, hepsini böyle mi yapacağız? Aa, hepsini böyle elle götüreceksem. Oho. Oho. Ne oldu, kaldın orada? <laughs> Çocukcağız. Işık yanıp sönüyor. Niye yanıp sönüyor?
Elektrik git gel yapıyor. Kapıyı açtım valla. Uh-oh. Uh-oh. Bak çocuğunu bıraktım. Aa. Ya yuvaya girince bir şey yapmıyor. Çekilin lan. Öldük. Ah, ah. Bence burada sonuna gelirim arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan çok uzadı. Devam etmemizi istiyorsanız arkadaşlar güzel bir like oranı bekliyorum. Güzel bir like oranı alırsak devam ederiz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.